In forthcoming.
Atmış. Ya bunlarda o kadar bir şey yok.
Güzel güzel. Yalnız formalar
Good looking ball.
çok karışıyor.
Given.
Hazır mısın Melih?
Hazır.
Chance to play it in.
Yavrum benim de oldu.
In it goes!
İşte bu.
That will do nicely for starters.
İşte bu.
First goal of the game.
Çok iyi.
Güzel kestin güven.
Evet.
Bekledim yani he.
Topu da ben istedim.
Well, we can see it again here. What a lovely invite.
Bak ekran rengi yeşil.
Well, they did have the ball, but not anymore.
Melih
Çok
And room
yalnızsın.
güzel.
Ortaya
Hadi
now out on the
geç.
gir.
flank. Terrific block.
Olmaz.
Ömer. Ah çok iyi.
Değil değil devam et.
Bak.
Well, no way through. It's opening up for them.
Çok güzelsin Güven be.
Oo Güven.
Just like that, they're
<laughs> Yaptım en son
Vay
back in
hareketi.
yavrum.
front.
Evet işte bu abi, biz bunlar, bize bunlar lazım ya.
Şimdi klas.
Nasıl yaptın kanki?
İbni Tekin yok ya, stressiz.
So there we have it.
Abi bu yani koşuda olmayacaksın.
Two throw in forthcoming.
Adama bak, sıçtı ağzıma ya.
And good use of advantage. The referee allowing play to continue.
Sen de. At onu hacı.
Shot attempted.
Çok güzelsin
Atayım hacı.
And a
Muhteşem.
be.
goal! They've added to their lead.
Çok güzelsin.
Much needed security.
Atayım hacım. Ben hep bunu istiyordum. Oğlum Tekin yok ya. Yapmak istediklerimizi yapıyoruz ya. Vallahi bak. Abi Elif, çünkü bak hiçbirimiz birbirimize şuna ver, buna ver, bolta ver. Şöyle yap demiyoruz yani.
Well, here's the replay. It's a very neat piece of deception.
Sıkıştığında anca söylüyoruz.
No nonsense clearance.
Baksana adama şöyle uzun boylu adama doldur boşalt yapıyorlar.
Yasin yürü.
Ne? Lan nereye attın topu abi ya?
Ulan be. Aha.
Aha.
Oh, he's given us away inexplicably.
Çok güzelsin be.
And a goal!
Kaka.
<laughs> Güven.
one nil it is.
Evet hacı.
They've been pushing for the opener, and now they have it.
Hata. Hata.
Bir kahve de ben içeyim. <laughs>
Kamera çekiyor.
Hadi beyler topun arkasında duruyoruz.
Well, let's see the replay and look at the pace at which the counter about, have they? But a goal here would be huge.
Well, it still could be dangerous.
Yasin baba.
And crossed in there.
Attım elifini.
And a
Attım be.
Attı aslanım ya.
goal it is to put them in front again.
Gol be.
İşte bu be
No
Al topu al
kardeşim.
less than they
topu al.
Yasin baba güzeldin.
deserve.
Güzeldi Yasin. Gördü beni orada bak bo boşta.
Yasin.
İşte bak biraz sakin oynayıp herkes şey
Well,
Tabii evet.
yapsa.
we can see it again here. What a lovely inviting cross into the danger area that was.
Ama kimse kimseye bak karışmıyor. İkilemde de bırakmıyor. Bak adama ortaya.
And he gets up for the...
Adam bir de aradım dedim, dedim ki Samsun maç yani biz dedi oynayacağız dedi.
Promising attack, this. Alert defending.
Dedim ne zaman şey.
Yalnızsın teyzeoğlu. Yavaşsın, acele etme.
Alexei.
Çok güzel. Of.
He's in with a chance.
At bunu be. At şunu.
Teyzeoğlu!
And there it is! one nil.
Teyzeoğlu!
Their efforts have been
İşte bu.
Şimdi abi yap bir
rewarded. And
Orta
gol.
look at the celebrations.
göbekte boşluk bulursak kaçırmayız.
Vallahi harikaydı he.
Gördün mü pası hacı?
Güzeldi.
Çok güzeldi bir ama orada al- aldın ya. Şey de çok iyi.
Hı hı.
Aldı verdi. O öldürdü orayı.
Evet.
one nil then. We're going to trouble the scoreboard operator.
Well, you're taught as a youngster, technique, technique, technique. He didn't have any there.
Samassa. And he's in. Oh, yes!
Çok güzel be.
A goal!
Be, çok güzel Tekin.
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
Well, we can take another look at this now, and he's
Hadi bir tane daha.